Bu arada şarkı da çok tıkırında ilerliyor. O konuyu gireceğim. <clears throat> Şunu söyleyeyim. Süreç biraz uzadı ama bu süreç gerçekten benim isteyerek ya da işte nabzı yükseltmek için uyguladığım bir taktik falan değil arkadaşlar. Bu tamamen yaşadığım olayların, bazı problemlerin, aksaklıkların sonucunda bu süreç birazcık uzadı. Ben öyle bir iş yaptım ki gerçekten standart dışında bir iş oldu. Yani ben de böyle bir iş çıkacağını düşünmüyordum yapmaya başladığımda. Ama çok farklı bir noktaya geldi. Ve ben de bu şarkının, bu klibin daha global standartlarda ilerlemesini istediğim için, klibi Amerika'da çektiğim için Amerika'da bir şirketle anlaşmak istedim. İşte pandemi süreciydi, bilmem neydi, o şirketin işte doğru olanını bulmaktı, <laughs> karar vermekti falan, sözleşmeler bilmem ne, ama her şey şu anda bitti. İmzalarımızı attık. Her şey tıkırında ilerliyor. Maşallah. Lütfen siz de maşallah deyin, artık nazar falan değmesin ve çıksın artık şu şarkı. Ben de artık bir rahatlayayım. Yani gerçekten üstümde bir kamyon oturuyor. Hani o kadar kendimi kötü hissediyorum yani. Şarkı hala çıkmadığı için. Çok iyi anlıyorum. Empati yapıyorum. Sizinle aynı şeyleri hissediyorum. Çünkü ben mesela Rihanna'nın, Cardi B'nin hala bir albüm, bir şarkı çıkartmasını bekliyorum. Ama çıkartmıyorlar. Çünkü neden? Kesin bir şey vardır. Hani arka tarafında bir şeyler normal gitmiyordur. Zamanı değildir. Doğru anı bekliyorlardır. Çünkü o bir çocuk. Onu işliyorsun, uğraşıyorsun, emek veriyorsun, gidiyorsun, kalkıyorsun, bir sürü bir şeyler yapıyorsun. Hani öyle salayım da bitsin gitsin, o öyle bir şey değil. Özellikle benimki hiç öyle bir şarkı değil yani. Doğru zaman. Timing çok önemli. Ama Şubat ayında arkadaşlar artık net bir şekilde şarkım çıkmış olacak. Size artık bunu tamamen veriyorum. Hani S, Ö, Z. Böyle durumlarımı açıkladım. Bu 15-20 günlük yaşadığım süreci de size anlattım. Merak ettiğiniz her şeyi umarım öğrenmişsinizdir. Artık bu saatten sonra yarın öbür gün her gün görüşmeye tekrar devam edeceğiz. Sizi çok seviyorum. Gerçekten benim yanımda olduğunuzu o kadar uzaklarda olmanıza rağmen o kadar çok hissediyorum ki, yani attığınız mesajlarla, yazdığınız şeylerle bunu bana hissettiriyorsunuz ve bu beni çok mutlu ediyor. Gerçekten çok teşekkür ederim. Hepinizi çok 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 seviyorum. Oh, whatever.